Örnek oyunlarına tekrar merhaba.
Merhaba.
Bugün bir çekilişle e, karşınızdayız.
Merhaba.
Çekilişimizin ismi Minecraft, gördüğünüz gibi ekranda da. Gift code.
Evet.
E, şanslı bir...
Gift code.
Şimdi e, bu, buna, buna katılmak için yapmanız gereken üç şey var. Ben, ben açıklayayım.
Evet.
Şimdi yapacağınız birinci şey subscribe olmak, takipçimiz. İkinci bu, bu videoyu beğenmek.
Ben...
Üçüncü olarak da bize e, çekilişe katılmak istediğinizi şöyle mesela çekilişe katılmak istiyorum tire isminiz.
Evet.
Böyle yaparak bize belirtmiş olursunuz.
Evet.
E, böylece sizi katılanlar listesine koyabiliriz.
Evet ve e, bu çekilişi biraz, bu video biraz uzun gelebilir açıklama. Çünkü e, geç görenler, geç izleyenler olabilir.
Aynen.
E, mesela ne kadar ne kadar zaman sonra verebiliriz? E, yaklaşık sizce bir hafta beklesek mi?
Bir hafta, bir buçuk hafta falan.
Yok, bir hafta içinde açıklarız herhalde. Bir hafta bekleriz. Büyük ihtimalle öyle yaparız.
Evet, bir hafta içinde hani beklemede olun.
Evet. Ve lütfen hani daha geç görenler, biz bir hafta bekliyoruz.
Sizi,
Ee, bir hafta içinde onu göremeyenler e, neden yaptınız, ben katılamadım falan demeyin. Yani bir hafta <clears throat> bekleyeceğiz ve hemen yükleyeceğiz. Bu e, yaptığımız gün yükleyeceğiz. Yani zamanınız bol.
hani bir hafta içinde reklam yap, hani spam yapmayın.
Hani aynen.
Spamlar otomatik olarak silinecek yani bizim tarafımızdan.
Evet.
Bu arada yine katılan bir arkadaşımız söyleyeceğim.
Evet.
Hamdi adlı.
Şu anda da gördüğünüz üzere hani o da bize konuşuyor. Konuşsan Hamdi.
Merhaba.
Evet, sesi geldi.
Gerisi yok. <laughs>
Her neyse, e, şimdiden kazanana hayırlı olsun diyoruz ve videoyu burada sonlandırıyoruz. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.